Tanıştık mı hiç böyle? Karşılaşmadık mı? İnsan insana benzer şöyle.
Ankara'da bir kere gittim de Bursalı'nınkine gittim.
Ha.
Benli'ninkine hiç gitmedim.
Evet, nasılsınız?
Ben kışın Ankara'da duruyorum.
Keyfiniz iyi mi?
İyi,
Allah iyilik versin.
Allah bu günlere yine kavuşturmak nasip.
Amin, amin, amin. Rabbim birliğimizi beraberliğimizi bozmasın inşallah.
Tabii. Rahmetli adamın hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Allah kabul etsin. Şimdiden yiyenlere.
Evet, Sarayköy, e, Saraykent Benli Köyü Yardımlaşma Dernek Başkanımız Rafet Arslan'ın e, aşure dağıtımına geldik.
Evet hocam.
Allah kabul etsin diyoruz. İnşallah devamı gelir, geleneksel hale gelir bu şekilde.
Evet.
Ve şu anda da misafirlerine ikram ediyoruz. Çok güzel oldu. İlk defa olmuş başkanım.
Evet.
Ne kadar güzel oldu.
Köyümüzde ilk defa oldu. Evet.
Evet evet. İnşallah devamı gelir diyoruz.
Pilavı geldi. Geldi. Görüyoruz. Hı. Doğalı burada.
Oo.
Evet Rıfat Başkanım, bu olmazsa olmaz değil mi bizim köyün?
Gel gel. Gel.
Köylerin olmazsa olmazı bulgur pilavımız.
Vallahi şuna bak ya.
Evet Rıfat Başkanım, bir şeyler söyleyebilirsin canına yerim.
Yeşillik olsaydı.
Evet.
Bunun bulunduğu yerde bir şey söylenir mi ya? Hemen tomulması lazım ya.
Yuha geliyor abi hemen hemen.
Vallahi bu var ya bu.
Farklı bir lezzet işte.
Bizim Yozgat'ın en şey yemeği bu ya.
Baş mutfak yemeğimiz. Bakın karpuz da yanına geldi.
Vallahi. Ellerine sağlık ablaların ablası.
Ablamız da sağ olsun. Hı.
Vallahi şeyi de falan her.
Of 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 of.
Yesene güzel insan.
Biz.
Evet, evet.
Mükemmel olmuş. Böyle başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Ayaklarına sağlık. Buraya hiç erinmeden şenmeden geldi.
Burayı, burayı bir daha söyle abi. Bura hangi köyün, nereye bağlı?
Burası Yozgat, Saraykent, Benli Köyü.
Ben
Benli Köyü'nde Rafet Aslan'ın yeri dedin, neresi dediniz miydi?
mekan.
Onlar herkes tarif eder.
Rafet Başkanım havuz desen öylesine.
Köyün tek Rafet'i.
Evet, tek Rafet'i.
Evet. Buralarda vakitimi geçiriyorum. Emekli olmadan önceli benim hayallerim vardı. Emekli olacağım. Köyüme gideceğim.
Üreteceğim.
Tek ben bir tane fasulye koparsam, bir tane fasulye salatalık yesem dedim.
Evet.
Benim, bana bunlar çok iyi geliyor. Bir tane koparsam o bana faydadır.
Evet. Moral değil mi?
Evet.
Telefon etmez, saygı, sevgi nedir bilmez, bunları da görmez olduk. Yalan yanlış varsa söyle, dünyanın düzeni böyle. Aşık Ömer doğru söyle, iyi kötü bilmez olduk. Emmi dayı bir arada yaşardık, kardeş kardeşi görmüyor şimdi. Komşumuzun her derdine koşardık, bir hatıra bile sormuyor şimdi. Duvarlar kerpiçli, damımız çorak, evin ortasında isli bir direk, sobada pişerdi bir kuru çörek, fakire bir lokma vermiyor şimdi.
İnsanlar değişti, o sohbet bitti. İnek, dana, tavuk ne varsa sattı. Eli ekmek tutan gurbete gitti. Gençlerimiz köyde kalmıyor şimdi. Köyde kaldı üç beş tane ihtiyar. Hatırımı sorsan bin bir intizar. Eskiden yağardı dam boyunca.
Kabul edin, Cuma'mızı eda ettik.
Allah razı olsun cümlemizin inşallah.
Köy, Benli Köyü'nün derneğinin düzenlemiş olduğu birlik, beraberlik aşuresi için inşallah biz kaşık sallayacak. Bu konuda bir temennini alabilir miyim?
Ne zaman hocam? İnşallah.
Bugün bugün daha şimdi başlayacak biraz sonra. İlkin namazdan sonra.
Ha, Benli köyümüzün derneği.
Sen de e, sen de bekliyoruz buraya.
Ya inşallah. E, biz Ankara'da yaşıyoruz. Ankara'da ikamet ediyoruz.
Olsun ne güzel sıla-i rahim memleket.
Babamlar için buraya geldik, evet. E, babamlar için inşallah.
Burada gel güzel aşureni ye.
Allah kabul eylesin. Köyümüz için hayırlı uğurlu olsun. Rabbim kimseyi utandırmasın.
Allah razı olsun. Amin.
Hepinize saygıyla, sevmekle, hürmetle.
Teşekkür ederim.
Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Babacığım Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Bugün sağ ol babacığım. Bugün derneğinizin düzenlediği bir birlik beraberlik aşuresi programı var. İnşallah Allah izin verirse bütün köy halkı gelecek.
Tabii inşallah. Allah nasip ederse.
Güzel bir şey değil mi?
Çok güzel.
İlk defa çok köyler yapamıyor bu işi.
Dernek başkanına teşekkür ederiz.
Hah. Allah razı olsun. Yapandan da emekli veren de. Evet.
Başkanım nasılsın?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyi şimdilik.
Keyiflerin iyi mi?
İyi şimdilik iyi.
Hadi bakalım iyi görüşürüz. Çocuk ne haber? Ne haber? Nasılsın?
Kaymakam Bey hoş geldiniz efendim köyümüze.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim efendim. Sizi gördük daha iyi olduk.
Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Nasılsın? Keyfin iyi mi?
Güzel aşure, Benli köylüler ve köylülerin ortaklaşa düzenlediği aşure programındayız. Gerçekten harika bir şey olmuş.